Evet, merhabalar sevgili YouTuber'lar. Hayırlı akşamlar sevgili kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere turna balığı malzemelerini biraz tanıtım yapacağım. Ee, elimizdeki olan silikon, e, sasi rapala ve yedekte bulundurduğum malzemeler, sonra avcı malzemeler. Gerçi hepsi avcı bunların da e, hangisi daha çok e, aksiyon yapar onları sizlere anlatacağım. E, işe ilk önce, e, tanıtıma ilk önce şeyden başlayak. Rapalalardan başlayak. Burada malzemeler bulduk. <clears throat> Ee, işte tekne arkasında kullanılan malzemeler, rapalılar bunlar. Ee, tabii bizim teknemiz olmadığı için top arkası yapacağız bunları bu sene nasip olursa. Ee, bunun üstünde çalışacağız. Ee, at çeke bunlar deneyeceğiz. Hangisine aksiyon yaparsa. Ee, İskandinav ülkelerinden geldi, İsveç'ten geldi. Bu İsveç'ten geldi. Mesela bu arkadaşlar. Bunlar rapala. Ee, daha bunlara hiç vuruş alamadık. İsveç'ten geldi. Ee, mesela şu çok güzel. Bakın <clears throat> güzel sahte, güzel rapala. Bunlar İsveç'ten geldi. Daha şimdiden takılıyor yani. Anlaşıldı yani. Bu da balığa gitmek istiyor kendi kendine yani. Bakın. Ee, bunlar genellikle hep bot arkasından. Mesela şunlar burada yerli bunlar. Bunlar buradan aldım. Bunlar buranın malı. Ee, burada böyle bir rapala var. Pelikan. Çok güzel. Buna da birkaç sefer yakalanmışlar. Bana da bunu bir abi var, o hediye etti. Çok güzel renge sahip. Gayet de güzel. Şuna bak. Hmm. Turna diş izleri var burada yani. Denk gelmesi lazım yani. Aksiyon yapması lazım yani. Ee, sevmesi lazım. Ee, turnanın genellikle hayran olmuş olduğu malzemeler bunlar. Sevmesi lazım yani o günün içine, o günün şartlarına, o havanın şartlarına göre. O da avcı balık olduğu için mesela daha büyüğü var bunda yani. Rapalanın Türkiye'den aldım bunu yani. Ankara'dan aldım.
Mesela şuna bak. Çekelim onu da. Bu da böyle çok ağır. Ve bu zaten içinde şey var onun. Kurşun var. <clears throat> Böyle içine parlak renk yapmışlar. Metalik bir renk yapmışlar burasına. Burası tekrardan böyle farklı renk yapmışlar. İnşallah bunlar da işte turna yakalayamadık. Tabii çok büyük olduğu için e, balığın buna saldırmasını umut ediyoruz ama tabii yine de şans nasip yani. Bunu istemesi lazım yani. Balığın e, o gün için aksiyon yapması lazım. Belki turna için büyük olabilir ama hani derler yani büyük malzeme büyük balık getirir, öyle bir şey yok. Vallahi küçüğü bile saldırabiliyor yani. O derece psikopat bir hayvan yani. Evet, şimdi burada tekrardan böyle böyle bir rapalam var. Buna balık aldım. Bunda beyaz. Kafa turuncu. <clears throat> Böyle bir balık aldım bununla. Bu iş yaptı. Zamanında güzel işler yaptı yani. Güzel aksiyonlar yaptı. Şimdi burada bunları böyle koyalım. Hayran olmuştu. Ee, sevdiği balık kendi sahtesi. Bakın. Kendinize ve altmış ipe güveniyorsanız çok uzağa atabilirsiniz. Hiç ağırlık falan takmadan tak. E, kendisi zaten çok ağır. Genellikle suyun hep altından gelir bu. E, ağır olduğu için, hafif olmadığı için ağır suyun altından gelir. Genellikle biraz daha alttan gelir. Yani böyle çok üstten değil de çok üstün böyle daha daha altlarından gelir. E, ve bundan da kasaya balık yakaladım. Ne hale getirdi. Gördünüz mü? Bak perişan etti bunu böyle yani. Bakın her tarafı hep diş izleri yani. Şuna bakın. Paramparça etti bunu yani. Buna çok saldırdı. Portakal rengi böyle. Ee, kendisi beyaz, sırt böyle limon sarısı, işte portakal rengi. Artık öyle söyleyeyim. Yani ben bazı şeyleri ima edemiyorum ama e, tekrardan böyle gümüş var. E, bunlara çok gelir turna. Bu, bu da genellikle işte yosun aralarında, ot aralarından böyle az otun az aşağısından, mesela suyun az alt, altından elli santim altmış altı santim aşağısından gelir ama e, tabii turnayla onu buluşturmak lazım yani balıkla attığınız e, sahteyle onun buluşması lazım. Yani genellikle ot aralarında genellikle çok trofeler durmaz. O büyükleri çok tabanlarda otun içine yatar. Orada bekler. E, ben bilhassa bunu gözümle gördüm yani. E, burada tekrar e, bu çatal kuyruk vardı mesela. Şu çatal kuyruktu. Ben bunu kestim, kuyruğunu böyle yapıştırdım buraya. Çakmakla bunu böyle yaktım. E, bunu buraya birleştirdim. Buna böyle açık yapıyorum. Daha buna bir şey olmadı yani. İşte tekrardan burada böyle bir kırmızı kafa, e, beyaz kuyruk sasi var. Kaşıklar var. Peligrim. Peligrim kaşıklar. Bunlar genellikle e, denize kullanılıyor arkadaşlar. Turna balığına da ideal. Tatlı suda iş yapıyor bunlar. Hatırınızda bulunsun. Peligrim arkadaşlar. Bakın malzemelerim böyle.
<clears throat> Bunlara zamanında çok güzel turnalar düştü yani. Zamanında güzel turnalar yakaladım bunlardan. Evet. Bakın tekrardan böyle yani. Daha çok güzel kaşıklar var burada. Ee, malzemenin çok pahalı önemli değil. İşlevi önemli arkadaşlar. Yani çok pahalı malzemeler olabilir, alabilirsiniz ama yeri gelir. E, ben sadece bunu deniz için söylemiyorum. Sadece tatlı suda avladığım için söylüyorum yani. E, denizdeki kullanılan malzemeler bunlar denizde kullanılabilir. E, bunlar da denizde kullanılabilir. Mesela silikon da denizde kullanılabilir. E, farklı kullanan arkadaşlar var, ben takip ediyorum. Ben YouTube'da sürekli geziyorum. Bunları görüyorum. E, silikonların bazı denizde kullanılabilir arkadaşlar. Hemen hemen hepsi kullanılabilir ama e, kaşık da e, denizde kullanılabilir. Ama tabii ki o büyük balıklar için biraz daha farklı malzemeler kullanıyorlar. Tabii ki bunlar bu bahsettiklerim e, denize uygun malzemeler pek değil arkadaşlar. Mesela denizin malzeme biraz daha farklı. Oranın balıklar biraz daha farklı. Ama ben bunlar genellikle tatlı suda avlandığım için tatlı suya göre malzeme e, biriktirdim kendime, böyle aldım. Lazım olur diye. O şu lazım olur. Mesela silikonlar çok farklı. Bunlar. Bunlar mesela çok farklı bakın. Bunlara daha çok gelir. Deneyeceğiz bakalım. Bu sene hepsini göreceğiz tek tek. Atış yapacağız. Tabii birkaçını kopartırız. Birkaçına da çekim yapabilirsek, alabilirsek ne mutlu bize bakın. Bunun kuyruğu biraz daha oynar. Böyle bu mesela. Şu ikisi zaten aynı. Bunlar böyle bir renk yani. Direkt bu da böyle. İnşallah bunlara şu gözleri belki gerçek balığı biraz anımsatmış yani. Ama turna sahtesi kadar iş yapmıyor arkadaşlar. Yani bunun illa o dediğim olması lazım. Yani biraz daha güçlü, kuvvetli. Çok hafifine bakmayın. Biraz daha ağır olsun, uzun şöyle. Tabii onlar biraz daha şey ortadan ağır da e, normal şuna baktığında biraz daha ağır. Bunlar da normal gelir ama o ben dediğim biraz daha aşağıdan gelir. Balıkla buluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu bu malzemeler böyle. E, kullanmış olduğum ip sıfır otuz beş ipek ip. Bunun dört kat ve sekiz kat olarak değişiyor arkadaşlar. dört kat ve sekiz kat olarak da değişiyor. Bunlar böyle arkadaşlar bakın. Bunlar benim kendi ana malzemelerim yani. Ben avcı adamım yani. Ben e, bunların sonuçta hastasıyım. Eminim de e, balığa giden abilerim de avcı üstadlarım da eminim böyle kendine bir e, çanta böyle değişik değişik malzemeler yapmıştır. Eminim ki öyledir yani. Şimdi bunlar şuraya koyayım. Kaşıklar yerine koyayım. Balık en çok ona geldi. Ondan bu sene alabilsem üç dört tane daha bulup alacağım yani. Bunlar böyle turna e, bu arada yaklaşıyor tabii. Sezon da yaklaşıyor.
Ee, burada, burada böyle farklı farklı silikonlar var. Bunlar da aynı. Oradakilerin aynısı burada da var yani. Bunlar da böyle güzel silikonlar. Ee, Gölbaşı'ndan Kamorex e, avbayı var arkadaşlar. Oradan aldım bunları. Bunlar böyle dursun. Esas malzemeler burada. Rapaları söylemiştim. Evet. Burada şu turna sahtesi. Bu turna sahtesi. Bu da değişik rengi. Ama bunun beyaz olan daha çok iş yapıyor. Tabi bu da iş yapabilir. Yani denk gelmesi lazım yani buna. Ona denk gelmesi lazım. Saldırması lazım yani. Çünkü bütün her, bütün her şey balığın o gün e, aksiyon yapması. Saldırması. Vallahi yani size nasıl söyleyeyim? Yani saldıracak olsun şuna bile saldırır. Yani bu şu şamandıra bile saldır, saldıracak olsun yani. Atlar. Sonuçta böyle psikopat bir hayvan yani. Tabi bunlar e, sizler daha iyi bilirsiniz. Avcı dostlar, abilerim daha iyi bilir. Bu böyle bir kaşık. E, merak saldı. Buna böyle bir tane kaşık aldım böyle. Renkli. İçi beyaz, dışı reflektörlü böyle. Biraz daha balığı anımsatan böyle bir kaşık arkadaşlar. Kaç grammış bu? on sekiz gram. yirmi gram sek. Burada önüne biraz bir sekiz on gram kurşun yapsak oldu bize otuz gram, bunu fırlatması daha güzel, daha cazip olur. Daha uzağa gider. Böyle bir şey yapabiliriz. Evet, burada tekrardan böyle simli balık var. Simli. Ee, şöyle bir sasi var mesela. Simli arkadaşlar bu. Bu pek iş yapmadı. Böyle bir kaşık var. Heves ettim aldım. Bu da on sekiz lira. Ondan bu aynı zaten. Bakın. Böyle bir kaşık var. Ee, böyle bir silikon var sasi elimde. Bunda da balık yakaladı ama bundan balık çıkıyor. Hatta bunda böyle perişan etti. Şuna bak, diş izlerine bak. Çıkmasının sebebi de şuna yetersiz geliyor. Şurada, şuradaki şu iğne hacimler yetersiz geliyor. Biraz daha dışarıda olmazsa tabii ben de bunu hiç kıpırdat oynatmadım. Bu şekilde böyle duruyor yani. Tabii ee, böyle turna balığı avcı oldu mu ne yapıyoruz? Farklı farklı malzemelere başvuruyoruz yani. Alıyoruz yani. Böyle bir sasi var elimde. Ee, tekrardan böyle bir kaşık aksiyon. Bunlara gelir parlak kaşıklar arkadaşlar bakın.
Bunlar genellikle turna için, levrek için, dişli balıklar için genellikle. Ee, güzel iş yapar. Burada başka bir değişik silikon var. Ben silikon diyorum, çoğumuz sasi diyor. Alışkanlık işte. Ee, bu böyle. Zamanında bunlara çok güzel balık vuruyordu. Zamanında. Ama şimdi o zamandan aldık. Bunlar da bayağı bir oldu yani. beş altı sene oldu bunlara da. Tabii pek kullanmıyoruz bunları. Evet. Kan çıkması lazım. O da kan da çıktı sağ olsun yani. Burada öyle silikonlar var. Burada değişik değişik farklı malzemelerim var. Aynı şey, aynı şekilde silikonlarım var. Ee, kırmızı kafa bunlar. Hep avcı malzeme bunlar. Yani sonuçta bunlar hep balıkla avlanmak için aldık yani. Bunları çelik telden, çelik telim var mesela. Özel yapmış olduğum çelik teller var benim burada. Kendim yaptım yani çoğunda. Aldım. Kendim çelik tel yaptım. Çevirdim. Dürdüm, büktüm mesela. Oradan buradan derken sistemler hep aynı. E, renkler hep aynı. Sadece değişik olarak görüntü değişikliği var. Farklılık var yani. Şunla bu var. Mesela bu aynı balık. Bundan bu aynı balık. Yani ikisi aynı. Aynı, aynı sahte. Bu da sahte, bu da sahte ama bu balıktan biraz daha küçük. Hangisini daha tatlı alırsa, hangisine vuruş yaparsa ona devam edeceğiz arkadaşlar. Burada böyle, bu da burada böyle mesela. Ee, burada farklı olan sadece şunlar var. Bunlar da böyle yakalayan bunlarla yakalıyor. Ben işte yakalayamadım bunlarla. Ben genellikle hep o dediğim sasiyle aldım. E, turnaya benzeyen sasiyle e, genellikle ondan aldım. Burada başka balıklar hiç alamadım. Şu da farklı bir sasi. Mesela bu da farklı bir sasi arkadaşlar. Saldırması lazım yani. Balık yatar, odun gibi yatar, hiç umursamaz. Dibinden geçer, almaz. İlla ona buluşması lazım. O rengi sevmesi lazım. O e, balığa işte attığın pat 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 böyle çekerken aksiyon vermek lazım. Biz onu ben onu bazen yapamıyorum. Ben biraz sert atıyorum. Sert attığım için de hani yavaş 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 çekmek lazım. O balığı oltaya düşürmek lazım. Çok hızlı sarmak balığı oltaya çekmez arkadaşlar. Bunlar başımıza geliyor yani. Öğreniyoruz yani. E, ben de bunları sizlerle paylaşıyorum. <clears throat> Burada benim öyle farklı malzemelerim var. Ben sıfır otuz beş ipek ip kullanıyorum. sıfır kırk kullanmıyorum. sıfır kırk sadece sazan avcılığı için kullanıyorum. sıfır otuz beşi de atçek avcılığı için kullanıyorum arkadaşlar. E, sıfır otuz beş hemen hemen hepsine ideal.
Ee, bunun dört kat ve sekiz kat olanları var. sekiz kat olanları daha çok avantajlı. Kopma riski daha çok düşük arkadaşlar. Ama dört katın biraz daha e, aynı misina gibi değil. Misina biraz daha farklı. Misina'da sadece her misinayı kullanmam. Sadece alacağım bir tek misina varsa lateks. Sürf makara için arkadaşlar. E, o daha çok dayanıklı. kırk kilo çekenleri var. kırk beş kilo, elli kilo çekenleri var. Onlardan bulacağım. Onlardan alacağım yani inşallah diyeyim yani. Böyle hani aklınıza takılan sorusu sormak isteyen varsa e, söylediğim içerikler, bu paylaşmış olduğum, sizlerle paylaşmış olduğum içerikler hoşunuza gittiyse e, bunlar tek tek yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum malzemeler bunlar. E, turna sahteleri. Bunlar hep beyaz, sonra işte beyaz kafa turuncu, sarı sarı böyle e, değişik renk, portakal renkli onlardan var işte böyle. Genellikle hep sasi silikonla e, mutabık kalıyorum. Kaşıkta mutabık kalıyorum mesela. Peligrim kaşıkta. Renk olaraktan e, onun içi işte değişik e, dur bakayım şuradan renk olaraktan mesela şöyle bir renk. Şu renk biraz daha e, bakır rengi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Bu böyle dönerken parlak yap geliyor böyle. Çok parlağına da geliyor. Sal, geldiği zaman hepsine gelir. İnşallah burada tam parlak olarak mesela. Şu çok parlak. Mesela şöyle. Böyle bu geldi mi gelir yani. Bakalım. Ee, inşallah yakında turnada e, avcılığı da şey gelir. E, açılır inşallah. Şimdi yasak olduğu için bir yere gidemiyoruz yani. Yani oruçluyuz, niyetiyiz. E, tadı tuzu olmuyor. Onun için açılmasını bekleyip en doğru zamanda e, turna avcılığı yapmak lazım. O bir. İkincisi e, buradaki turna avcılığı. Şimdi şöyle turna balığının avcılığı e, genellikle sıcak olunca e, otlar, yosunlar çıkınca yerden yükselince suyun içinden üste çıkıp dağıldığı zaman turna geliyor. İşte biliyorsunuz arkadaşlar bunu e, avcı ustalar daha iyi bilir. Bilmeyen arkadaşlar için de buradan önerilerim ve tavsiyelerim üzerine devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani gelip orada pusu atıyor yani hayvan. Yatıyor. Çok büyükleri tabanda otun içinde, çok büyükleri tabanda, ben bunu gözümle gördüm. Çok büyükleri tabanda otun içinde, normalleri böyle işte hani bir kiloluklar, iki kiloluklar bazen böyle kamışların diplerinde, onlar önlerinde, kamış önlerinde ya da biraz daha böyle küçükleri işte otların önünde orada bekler. Çoğu gezer. Tabii ki e, avına gördüğü zaman Saldırı yapma anı geldiği zaman saldırısını yapar arkadaşlar. Silikonların çoğu suyun üstünden gelir. Hemen hemen suyun böyle aşağısından. İşte bu rapalalarda tabandan tarar gelir yani. E, avlanmış olduğunuz konuma göre değişebilir. Rapalar genellikle o özelliklere sahip. Suyun üstüne gelen rapalar var. Hemen hemen böyle yani böyle suyun üstüne gelir ama tabii çok çok dediğim gibi çok çok büyükleri tabanda olur, otun dibinde olur, yatar orada bekler. Ona saldırma anı. Karnı açsa saldırır, karnı toksa e, genellikle de saldırı yapmaz. O saldırı yapmadığının sebebi de biz bunlara binlerce kez şahit olduk. Ayın ışığı olduğu zaman gece avlanır, turna gündüz yatar. Bazı yerlerde öyle, bizim burada böyle mesela. Ayın ışığı olduğu zaman turna kesinlikle gündüz yakalayamıyoruz arkadaşlar. Ayın, ayın geçmesini bekleriz. Yani o ayın dolup da tekrardan e, yeniden başlama gününe denk geldiği zaman, mesela ay ışığı olmadığı zaman o turna o zaman ertesi gün ya da işte e, ayın ışığı olmadığı günlerde güzel turna ertesi gün gündüze sabah saat e, yedi ile dokuz arasında aksiyon yapıyor arkadaşlar. Turna avı öyle. dokuzda biter, dokuz buçukta falan biter, çekilir. Sonra ikinci serine tekrardan e, turna at çekimine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim avcımız burada böyle. Biz bunları yaşadık ve tecrübe haline getirdik. Tabii e, bulunmuş olduğunuz yerlerde nasıl bir aksiyon verir bilemiyorum. Ben artık e, ben buranın durumuna göre konuşuyorum. E, bunları sizlere anlatıyorum. Yani bilgi sahibi olup beraber paylaşım yapalım diye arkadaşlar. Bizdeki durumlar böyle. Kullanmış olduğumuz ipek ip. Bu kaç? Bu sıfır kırk. At çek için çok kaba. Benim için öyle. sıfır otuz beşi daha ideal. Ee, ben bunları kullanıyorum. Misina işini pek kullanmıyorum. Sadece şimdi ipek ipe e, ağırlık verdik. E, diğer bir konuda dediğim gibi lateks ip alacağım inşallah. Lateks de elli kilo çeker, kırk beş kilo çekerlerini bulup sürf makara için onlar için alacağım. At çeke de ideal olur. At çek de güzel olur diye düşünüyorum. Misina sırması biraz daha iyi olur. Yani bu anlatımların benim kullanmış ve kullanacak olan malzemelerim bunlar. Ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. Ee, eminim hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bu tür içeriklerimizi beğendiyseniz arkadaşlar beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bizleri takipte kalın. Bunlar benim aksiyon yaptırdığım malzemeler ve kullanacak olan malzemelerim. Böyle farklı farklı malzemeleri aldım ki hangisini severse onunla atış yapacağım yani. Onunla çalışacağım yani. Bugün bunu geldiyse tamam, hep o, hep o gün onları alırım. Hiç başka balık denemem. Ama vurmadığı zaman da ne yapıyoruz? Araştırma yapıyoruz. Onu atıyoruz, olmuyor. Acaba şuna mı gelir? Olmuyor. Şuna mı gelir? Olmuyor. Şuna mı gelir? Olmuyor. Demek ki o gün balık saldırmıyor arkadaşlar. Çok milyonda bir denk gelir.
Ama hep bir şeye saldırırsa hep onu alırsın. Yani kaşıkla kaşıkla alırsın. Rapala rapala alırsın. Silikon sasi sasiyle alırsın. E, Meps'e gelirse Meps alırsın. Meps vardı bende burada. Buradaydı da şurada olması lazımdı. Evet, orada vardı Meps de. Meps burada da vardı herhalde zannedersem. Zaten şurada kaldı. Meps'i çoğumuz biliyor zaten. E, fırfır arkadaşlar. Heh, buradaymış bak. Burada da malzemelerim var yani. Meps de böyle. Bu da İsveç'ten geldi. Bunlara geliyor işte arkadaşlar yani. Turna böyle bir hayvan. Yani <laughs> elinizi koyun, elinize bile saldırır. Saldırmaya kalksın. Turna da çünkü psikopat hayvan yani. Tam bir psikopat. Canavar gibi böyle yani. Vallahi ben e, böyle iki tane yakaladım. Açık yapıyordum hani böyle. Elimde yine böyle parlak kaşık vardı. O gün sadece bir tane malzeme vardı. Ters malzeme götürmüşüm yani bana. Bir tanesini yakaladım. Bayağı bir ona bir mücadele verdim yani. Kenara almak için hatta onu da paylaşmıştım. Ee, benim şeyde var. Short kanalında e, kısa video olarak da resim olarak da paylaştım. Sadece o balık on iki kilo geldi. İlk yakaladığım balık bayağı yordum onu. Ben yoruldu sandım. Aslında balık kurnazlık yaptı. Ee, geldi böyle. Balığı çektim. Geldi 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 sırtın üstüne geldi. Bak ben tam yoruldum. Geldi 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 böyle kafasını böyle kayanın üstüne şu şey koydu. E, oltada çok şey aldım böyle. Serte aldım. Çok kıt takılmış yani ağzına böyle. Tam işte o gel gel yapan hayvan orada oynatmış onu yani. Çok net oturmamış aslında. Net otursa o balığın kaçma ihtimali yoktu. Dışarı alabilirdi. Çok da ağır balıktı yani. Kalın da ama yani uzun da geniş de böyle. Turnaydı. Ben tam bu yol dedim yani şöyle elim ensesine yetişmedi yani. Elimi şöyle attım. Bir şöyle yaptı. Gitti şöyle durdu yani. O da çok büyüktü. Tabii ancak bakınmak yetindim yani. Baktım. <laughs> ee, gitti tabii. Nasip olmadı. Sonrasında bir tane yakaladım. O da biraz da şöyleydi yani. O da iki kilodan falan biraz fazlaydı. Tabii bu ince uzun oluyor ya. Ben hani göz kararı iki kiloda falan fazla. Tabii gözün tartısı yoktur yani sonuçta. O da malzememi koparttı gitti. İp zayıf gelince işte o misina ipinden sonra ben ipek ipe dönüş yaptım yani. Koptuğunu anladım. Ee, ondan sonra ipek ipe dönüş yaptım. İpek ip de çok sağlam olunca şimdi onunla devam ediyorum. Bütün şu anda benim ekipmanlarımda hep ipek ip var. Şu anda bunlar dört kat arkadaşlar. Ee, onu da size belirteyim. sıfır otuz beş, sıfır kırk, sıfır elli kullanıyorum ben. Ee, sıfır elli çok oltadan sıyırması zor olduğu için sıfır kırk ile sıfır otuz beş olta turna avına sıfır otuz beş kullanıyorum. Sazan avında da sıfır otuz beş kullanıyorum. Çoğu ya sıfır kırk kullanıyorum arkadaşlar. Çok güçlü.
dört katı böyle sekiz katını hesaplayın artık yani. Sonrasında arkadaşım geldi. Turna tekrar açacak yapacağım malzeme yok. E, geldi. O biraz attı. Ondan sonra benim oltayı kullan dedi. Yani onda aynı öyle kaşık vardı. Onun kaşığı biraz daha küçüktü yani. Ben ondan bahsetmek istiyorum yani. Yani şunu alırsın. Şunu alırsın çok pahalıdır. beş yüz altı yüz liradır. Mesela. Ee, öyle söyleyeyim. Ama şunu alırsın on liradır. Yani demek istediğim ne, ne demek istiyorum ben burada? Bu da iş yapıyor. Bu da iş yapıyor. Yani hafif malzeme de iş yapıyor. Önemli olan malzemenin pahalı değil. Malzemenin yani e, saldıracak olan malzeme gelmesi önemli. Mesela attığın malzeme gelmesi önemli. Hangi malzeme gelse bir liralık da malzeme iş yapar. Kola kapağını takarsın, atarsın, ona bile gelir. Böyle bir hassas bir hayvan yani. Saldırdığı zaman hepsine saldırır. Turna böyledir. Sonrasında o oltanı açacak yaparken, açacak, açacak yaparken tekrar bir tane daha yakaladım. En son onu tam yarım saatte ona mücadele verdik yani. En sonunda bota aldık. Arkadaşlar botuna gelmişti. Ben attım böyle böyle. Bana ilk önce inanmadı. Ben de bak böyle böyle oldu. Yok ya dedi, o kadar balık mı olur falan dedi. Yani böyle bir konuşma geçti aramızda. E, tabii o zaman kameram yoktu. Keşke kameram olsaydı. Onları da görüntüde anlatmaktan ziyade onları oradaki o aksiyon, o heyecanı sizlere paylaşmak isterdim yani. Gerçekten e, o balığı gördüm yani gerçekten böyle çıktı yani denizaltı gibi yani böyle. Çıktı vallahi şöyle durdu. Yan durdu böyle. Bana baktı baktı baktı. Allah'ım ben ne yapacağım dedim yani. Balığı en sonunda kendi başıma sağıma soluma baktım. Arkadaşlar bir an yanında var olarak hissettim ama kimse yanında yok. Yalnızım ama yani çok uzaktayım. E, balıkla baş başa kaldık yani kısasa kısas. <laughs> Tam o benden güçlü çıktı yani. Zekasına da hayran kaldım balığın yani. Balığın zekası var mı? Yok aslında ama turna çok akıllı bir hayvan yani. Gerçekten sıyrıldı, bir şöyle yaptı. Pat çıktı gitti. Aynısını yine öyle yakaladım. En sonunda o da aynı öyle çıktı. Vallahi arkadaşım var ya bottan uçacaktı yani böyle. Balığın üstüne uçacaktı. Ee, tabii heyecanlandı. Ben onu gördüğüm için artık o heyecanı biraz daha gidermiş oldum yani böyle. Sonrasında tabii yarım saat mücadele verdik yani. Tam yarım saat. Ve o balığı aldık. O balığa herkes resim çekindi. <laughs> Herkes resim, resim çekindi. Sonra ben bir tane daha yakaladım. Yani oraya ufak yakaladım. Çıkarttım onu artık. Onu da çıkarttık. Ee, o gün iş aslında bendeydi yani. Ben e, biraz daha at çekte gerçekten çok şeyimdir yani böyle bir yakalasam yani onun orada olduğunu hissettiğim an çok çalışırım. Yani sürekli ona düşürmeye çalışırım. İlla o balık ona vuruş yapar. Kızgın olduğu zaman onu sürekli gel git gel git gel git at çek at çek sürekli attığı zaman turna balığı böyledir yani. Denemeniz lazım. Sürekli denemeniz lazım. Turna balığı sürekli at çek yapmak lazım yani.
Özellikle evet, en sonunda onu da çıkarttık. E, o balık büyük balık on iki kilo geldi arkadaşlar. Bizzat buna şahitim yani. Çünkü şöyle tuttuğu zaman balığın karnıyla beraber şu şekilde böyle bir yelesinin altına beraber böyle böyle büyük balıktı. E, gelen hayranlıkla izledi. Tabii sonuçta e, oltaya düştü. Biz de onu çıkartmakla müşerref olduk yani. Ondan sonra ben de artık canlı olarak değil de e, sadece resim olarak paylaşabildim. İnşallah öyle bir balık denk getirmek e, nasip olur. E, onları da size sunmak da nasip olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi muhabbet güzel ama tabii anlatmak, e, onu yaşamak da lazım. Benim kullanmış olduğum malzemeler bunlar. Oltalarım içeride, ekipmanlarım sağlam. E, ben içi dolgulu kamış kullanıyorum arkadaşlar. Remington ya da Albastar olaraktan içi dolgulu kamışlar kullanıyorum. Onlar daha çok sağlam. Neden derseniz içinin porselenlerinin çoğu bazen bu içinin çıkmalarının içinin porselen düşüyor. Ondan sonra onunla uğraş dur. Ama bunda öyle bir sorun yok. E, tabii onun içini porselen olanları da var da ondan almadım. Genellikle bunlar elmas kesim olanları var. E, kendinden böyle porselenli. Kendine hiç sabit. Güzel hemen çıkartak ateşle devam. Sürekli aç çek. E, hafif malzeme kullanır genellikle. E, oltalar da ona göre, kamışlar da işte makara da ona göre, ipler de ona göre, e, çelik halatlar ona göre. İnşallah diyorum, başka bir şey demiyorum yani inşallah diyeyim. Sizlere daha ileri denk gelir, daha ileri sizden olur. E, avlarınız daim olsun. Kanalıma abone olma, olmayı unutmayın. Rast gelsin diliyorum. Hayırlı Ramazan diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgi ve saygılar diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.